Herkese selam arkadaşlar. 12 Şubat iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Cumartesi gününe muhteşem 3 kupon çıkardım. 3'te 3 yapacağız. Çok güzel bir video olacak. Güzel bir formatta kombinler çıkardım. Sizler için tam 6 mücadele seçtim. 6 mücadeleyi birbiriyle o kadar güzel kombinledim ki açıkçası ben 3 kuponumun da tutacağını düşünüyorum. Muhteşem bir kupon oldu. Kuponlarıma isimler verdim. Bir tanesi Süper Lig kombini, bir tanesi Bankoların Bankosu kombin, diğeri de arkadaşlar liderler kombini şeklinde 3 kombin oluşturdum. Kombinlerimize 3 isim verdim. Şimdi ilk olarak Bankolar Bankosu kombinimi anlatacağım. Daha sonra Süper Lig kombinimi, daha sonra da liderler kombinimi anlatacağım. İlk olarak gelelim Bankolar Bankosu kombinimize. Manchester United Southampton mücadelesi. Şöyle eksiklere baktığımız zaman Manchester United'ın orta sahasında Fred'in eksikliği var. Onun dışında önemli bir eksiklik yok. Southampton'da kaleci McCarthy'nin sakatlığı var. Lyanco ve Tella'nın sakatlığı var. Şimdi baktığımız zaman Southampton son zamanlarda çok güzel işler yapıyor. Özellikle Tottenham mücadelesini izleyenler varsa bakın. <clears throat> O maçta da Tottenham'ın 2 golünü oynamıştık. Tottenham arkadaşlar 2 golü atmıştı ama Southampton adeta eze eze oynamıştı. Çok hani gerçekten bir büyük takım havasıyla oynamıştı. Manchester United'a baktığımız zaman Manchester United son zamanlarda çok kötü gidiyor. Bakın. West Ham'ı 1-0 yendi. Alt lig takım Middlesbrough ile 1-1, Burnley ile 1-1. Ama Southampton'a baktığımız zaman zaten bir de Manchester United'ın iç saha performansına bakın. 3-1, 1-0 yenilmiş, 1-0, 1-0, 1-1. Bir de Southampton'a bakın arkadaşlar. Deplasmanda oynadığı mücadelelerde 2-2, 3-2, 3-2, 3-1, 3-2 çok güzel şekilde ilerliyor. Büyük takımlara kafa tutuyor. Kaybetmiyor ve büyük de bakın mesela Manchester City ile oynadı. Onunla bile 1-1 berabere kaldı kendi evinde. Gerçekten Southampton bu sene benim en beğendiğim takımlardan birisi. Oranlara baktığımız zaman 1.43 Manchester United, 3.65 beraberlik, 4.30 Southampton galibiyetinin oranı var. Ben bu mücadelede arkadaşlar şöyle Southampton'ın rahat bir şekilde gol bulabileceğini düşünüyorum Manchester United karşısında. 1.39 orandan bu mücadele için tercihim Southampton 0.5 üst şeklinde. Southampton bu performansla mutlaka Manchester United'da da bir gol atacaktır. Bankoğlu Banko kombinimin ikinci mücadelesi arkadaşlar Napoli Inter mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman İtalya Ligi'nde adeta savaş çıkacak diyebiliriz. Lig çok karıştı. Inter 53 puanda, Napoli 52 puanda, Milan 52 puanda. Şimdi Napoli averaj olarak da Milan'ın da önünde. Napoli bu mücadele 3 puan alırsa lider olacak. Sezon başında bayağı bir süre Napoli namağlup bir şekilde lider gitti. Sonra düşüşe geçti. Milan'la Inter arasında gitti yarışma fakat Napoli geri döndü. Şimdi belki tekrar lider olma şansı var. Inter'e baktığımız zaman Inter öndeydi. Milan'a kaybetti. Milan'a kaybedince burası hani çok karıştı. 52, 52, 53 puan.
Hani gerçekten şöyle bir şey. Hani bu maç 0-0 bitmez. Bu maçın 0-0 bitme lüksü iki takım içinde yok. Bu maç 0-0 biterse Milan bunların içinden geçer. Üst sıralarına otur. O yüzden mutlaka bu mücadelede goller olacaktır. Hani bazen üst beklenen, gollü beklenen mücadeleler alt bitebiliyor. Ama bu mücadelede ben kesinlikle öyle bir şey beklemiyorum. Bu mücadelede mutlaka gol olacaktır. En ideal tahmin 1.53 orandan karşılıklı gol var şeklinde. Bu mücadele için benim tercihim 1.53 orandan karşılıklı gol var. Bankoğlu banko kombinimiz Manchester United Southampton deplasman 0.5 üst, Napoli Inter karşılıklı gol var şeklinde. Şimdi gelelim Türkiye Ligi kombinimize. Şöyle gördüğünüz gibi Giresunspor Fenerbahçe mücadelesi. İki takımın eksikliklerine baktığımız zaman Fenerbahçe'de Mesut Özil, Novak, İrfan, Gustavo, Crespo'nun sakatlığı var. Ozan Tufan kadroda yok. Giresun'da Flavio'nun sakatlığı var. Hayrullah'ın sakatlığı var. Onun dışında önemli bir sakatlık yok. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Giresunspor kötü durumda. Şöyle girelim. Son 4 mücadeledir galip gelemiyorlar. Kasımpaşa'ya yenildiler. Trabzon'la berabere kaldılar. Alanya evinde 3-1 yenildi ve deplasmanda Konya'ya 1-0 yenildi. Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Fenerbahçe'de formda değil, son 3 maçtır kazanamıyor. Sivasspor'a 1-1 berabere kaldı. Başakşehir'e 1-0 yenildi. Kayserispor'a nereden baksanız bir ikinci yarısını tamamen 10 kişi oynayan Kayserispor'a karşı bir türlü gol atamadı ve son dakikada frikik golüyle mağlup oldu. Ziraat Türkiye Kupası'na veda etti. Artık Ali Koç'un gerçekten suyu kaynamaya başladı ve fazla da şansı kalmadı. Ben artık Fenerbahçe, hani Giresunspor zayıf bir takım. 50 senedir Fenerbahçe'yi yenemiyormuş. Hani Fenerbahçe'nin zor da olsa artık bir büyük takım reaksiyonu göstererek bu mücadeleden galip ayrılacağını düşünüyorum. 1.93 orandan bu mücadele için benim tercihim maç sonucu 2 şeklinde arkadaşlar. Bir diğer mücadelem Galatasaray Kayserispor mücadelesi. Bu mücadeleye baktığımız zaman eksikliklere Galatasaray'da Fernando Muslera'nın eksikliği var. Şimdi puan durumuna baktığımız zaman Kayserispor 10. sırada 34 puanla, Galatasaray 28 puanla tarihin en kötü sezonlarından birini geçiriyor arkadaşlar. Hani artık bunu çok da anlatmaya gerek yok her videoda. Şimdi Galatasaray uzun süredir kazanamıyor. Son olarak Alanyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Maçlarına baktığımız zaman şuraya şöyle bir bakın arkadaşlar. Gaziantep mücadelesinden sonra sadece bir Antalyaspor galibiyeti var. Onun dışında hep mağlubiyet, beraberlik. Yeni hocaları Torrent'le de bir galibiyet alamadılar. Artık Torrent yönetiminde ilk galibiyetini almak istiyorlar. Bafetimbi Gomis, Pena mıydı? Neydi ya bu futbolcunun adı? Yeni aldıkları. Bir tane de 6 numarada oynayan çocuk aldılar. Hani Galatasaray, ben artık taraftarının da yine de Galatasaray'ın son bir yanında olacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın da aynı Fenerbahçe gibi büyük takım reaksiyonu göstererek Bafetimbi Gomis'in de ben sahada olmasını bekliyorum. 1.59 orandan Galatasaray galibiyetini Süper Lig kombinime ekliyorum. Bu hafta hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın 3 puan alacağını düşünüyorum artık çünkü zamanı geldi.
Süper Lig kombinim Giresunspor Fenerbahçe maç sonucu 2, Galatasaray Kayserispor maç sonucu 1 şeklinde. Şimdi bir de gelelim liderler kombinime. Liderler kombinimde de ilk mücadelem Bochum Bayern Münih mücadelesi. Puan durumuna baktığımız zaman şöyle Bochum aslında ligde iyi bir durumda. Hani böyle bir ne Avrupa potası amacı var çok fazla. Ne de küme düşmeye yakın diyeceğim ama küme düşmeye de yakın 25 puanda. Augsburg 22 puanda. Şimdi Bochum'un galip gelmesi gerekiyor ama o maç bu maç değil yani. Küme düşme hattındaki bir takım küme düşme hattından kurtulabilmek için Bayern Münih karşısında 3 puan beklememeli bence. Baktığımız zaman şöyle zaten Bayern Münih en son 7-0 yenmişler. 7-0, 2-1, 3-0. Hani Bayern Münih'e de baktığımız zaman Bayern Münih mücadelelere hızlı başlayan bir takım. Çabuk gol atabiliyorlar. Güçleri yani fiziksel güçleri yüksek olduğu için mücadeleye hızlı ve sert başlıyorlar ve bu da onlara gol getiriyor. 1.12 oranı var zaten. Bayern Münih hiçbir zaman maç sonucu oranı kazandırmıyor. Bu mücadelede ben liderler kombinini 1.45 orandan arkadaşlar Bayern Münih'in ilk yarıyı rahat şekilde kazanacağını düşünüyorum. 1.45 orandan bu mücadele için tercihim ilk yarı 2 şeklinde. Bir diğer mücadelemiz Hull City Fulham mücadelesi. Bildiğiniz üzere Acun Ilıcalı'nın satın aldığı Hull City geçen hafta oynamıştık, bizi yatırmıştı. Son çıkan haberlere baktığımız zaman takım, hatta takımdan ziyade taraftarlar Şota'dan hiç memnun değil. Şota geldi, iki maçı da kaybetti. Çıkardığı kadroların yanlış olduğu tartışılıyor. Şota oyuncuları eleştiriyor. Açıkçası birazcık kötü bir hava var Hull City'de. Fulham'a baktığımız zaman arkadaşlar 61 puanla lider durumda. Şöyle deplasman performansı da Fulham'ın gayet iyi. İç saha performansına baktığımız zaman iç sahada da gayet iyi. Hani Fulham bu ligin artık sefiri diyebiliriz. Premier Lig'e tekrardan çıkmanın en büyük adayı. En yakın takipçisiyle arasında 6 puan fark var. Hull City'ye baktığımız zaman 19 sırada 32 puanla. Öyle gelelim. Hani Hull City daha Derby County kaçıncı sırada? Derby County'yi yenemedi. Hani Fulham karşısında açıkçası hiç şansları olduğunu düşünmüyorum. Fulham Hull City'yi ham yapar arkadaşlar kısaca. Bu mücadele içinde benim tercihim 1.48 orandan maç sonucu 2 şeklinde. Kombinlerimiz şu şekilde. 3 kombin çıkarttık. Kombinlere isimler verdik. İlk kombinimiz Bankoğlu Banko kombinimiz. Manchester United Southampton deplasman 0.5 üst, Napoli Inter karşılıklı gol var şeklinde. İkinci kombinimiz Süper Lig, Türkiye Süper Lig kombini. Giresunspor Fenerbahçe maç sonucu 2, Galatasaray Kayserispor maç sonucu 1. Üçüncü kombinimiz liderler kombini. Hull City Fulham maç sonucu 2, Bochum Bayern Münih ilk yarı 2 şeklinde. Şimdi bir de kombinlerimi sizlere kupon olarak gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle kombinlerimizi oluşturalım. Gerçekten kombinlerime çok güveniyorum. Yüklü miktarlarda basacağım. Şöyle Fenerbahçe 2.36, Galatasaray 1.83. Toplam oran 4.31 gibi bir oranımız var arkadaşlar. Ben şöyle yapıştırıyorum.
Gelelim Bankoğlu Banko kombinimizi yapalım şimdi. Premier Lig, Manchester United, Southampton, Southampton 0.5 üst 1.48, Napoli Inter karşılıklı gol var. Seri C'ye nasıl geldik biz ya? Napoli Inter. Güzel bir oran bekliyorum yine. 1.71 gayet güzel. 2.53 bu kombinimizin oranı var. Gelelim bir diğer kombinimize. O da liderler kombini. Şöyle Championship, Fulham galibiyeti. Nerede? Ben mi göremedim? Evet, ben görememişim. 1.63 Bayern Münih ilk yarı 2. Liderler kombinimizle oynayalım. 1.57. Bunun da oranı 2.55. Evet arkadaşlar, 3 kombinimi de oynadım. Gerçekten 3 kombinime de çok güveniyorum. Hepsine çok çalıştım. Artık kafaya taktım bu işi dedim size, uzun zamandır başarısızlıktan sonra başaracağız dedik. 3 gündür kazanıyoruz. Bakalım bu kupon da gelecek mi arkadaşlar? Gerçekten kuponuma çok güveniyorum. Mutlaka hafta sonu bu kombinlerimi değerlendirin. Özellikle Bankoğlu, banko kombinimi, hatta hepsini değerlendirebilirsiniz. Mutlaka elinizde avucunuzda ne varsa basın diyorum. Asla pişman olmayacaksınız. Kazanma garantili. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.